Siyaset sıcak. Bültenin başında haberleri aktardık. Dolayısıyla meclise dönmenin vakti geldi. Partili Cumhurbaşkanı tartışması öne çıkan konu. Bu konuyla ilgili Miray Aktağ Uluç'un konukları var. Sözü ona ve konuklarına bırakıyoruz.
AK Parti'de tartışma konusu yirmi iki Mayıs'ta Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun koltuğuna kimin oturacağıydı. Ancak yeni bir tartışma konusu daha siyasi kulisleri hareketlendirdi. AK Parti Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli'nin açıklamaları partili Cumhurbaşkanlığı ile ilgili anayasa teklifini Haziran ayında meclise sunacaklarını ifade etti. Siyasetteki yeni tartışma konularımızdan biri bu. Aslında geçmişte de partili Cumhurbaşkanı gündeme gelmişti. Ancak bu kez net bir açıklama var. Haziran ayında teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecek gibi görünüyor. Muhalefetin temsilcileriyle konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden Grup Başkan Vekilleri N T V yayına katılacaklar ve partili Cumhurbaşkanı sistemiyle ilgili tavırlarının ne olduğunu değerlendirecekler. Önce C H P ile başlıyoruz. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel konuğumuz. Hemen soralım, partili Cumhurbaşkanı sistemiyle ilgili bu öneriyle ilgili sizin tavrınız ne olacak?
Bugün yaşadığımız sorun A K P'nin kendi iç sorununun bir hükümet sorunu haline gelmesi ve adeta Türkiye'de hem yürütmenin hem yasamanın fişinin bir anda çekilmesi, dört Mayıs günü Cumhurbaşkanı tarafından ülkeye, öncelikle A K P seçmenlerine ve ülkedeki yetmiş milyon vatandaşın tercihlerine bir darbe yapılmış olmasının bir tane sebebi var. Cumhurbaşkanı'nın anayasa sınırları içinde davranmaması. Yani Cumhurbaşkanı'nın partisiyle bağını koparmamış olması. Partisiyle bağını koparmış olsa bugün yüzde kırk dokuz oy almış olan bir başbakanın hiçbir gerekçe göstermeden ve benim tercihim değil bir zaruriyet diyerek görevi bırakması kabul edilebilir mi? Açıkçası şöyle bir durumla karşı karşıyayız. bir Kasım'da seçimlere gittik. Seçimlerde hepimiz adaydık. En çok oyu Adalet ve Kalkınma Partisi aldı. Başında Ahmet Davutoğlu vardı ve yüzde kırk dokuz oy aldı. Daha üzerinden altı ay geçmedi. Ülkede yaşananlar bir iktidar değişikliğini gerektirecek bir durumda değil. Zaten iktidar partisi değişmiş de değil. Ama iktidar partisi genel başkanı hasta olmadığı halde, bir sağlık sorunu olmadığı halde, Türkiye'de genel başkanlarıyla ilgili aşılamayan bir problem olmadığı halde iktidar partisi genel başkanı değiştiriyor. Bir tek sebebi var. Herkes biliyor, herkes söylüyor bunu. Kimse kimseyi kandırmasın. Cumhurbaşkanı, başbakanın kendisine gösterdiği itaatten, biattan ve onun istediği gibi davranmasından memnun olmadığı için başbakanı değiştiriyor. Buradaki sorun Cumhurbaşkanı'nın partisiyle bağını koparmamış olmasıdır. Türkiye siyasetinde ne zaman Cumhurbaşkanları partilerinin iç işlerini kurcalamaya devam ettiler, orada krizler yaşandı, sorunlar yaşandı. Ne zaman Cumhurbaşkanları partilerin iç işlerinden ilgili olmadılar, o zaman bir sorun yok. Bugün A K P bir öneri getiriyor. Diyor ki Cumhurbaşkanı partili olsun. Kardeşim zaten bugün adam fiilen partili Cumhurbaşkanı gibi davranıyor. Partisiyle bağını koparmadığı için de partisini de karıştırıyor, ülkeyi de karıştırıyor. Bu öneri sorunu tespit etmek ve çözüm üretmekten ziyade hastalığın teşhisini koyuyorlar. Sorun Cumhurbaşkanı'nın partisiyle bağını koparmamasıdır. Bunu anayasaya da yazmak istiyorlar. Yani krizi anayasaya da yazarak derinleştirmek istiyorlar.
Efendim peki zaten hani bu noktada e, sizin de bu söylediklerinizden e, fiiliyatta bir partili cumhurbaşkanı sistemi var gibi görünüyor diyen çok sayıda kişi var. Bunu e, anayasal bir zemine uygun hale getirmek çatışmayı sizce daha artırır mı? Yoksa e, anayasal uygun hale mi getirir?
Çözmeyeceği kesin. Hayır, çözmeyeceği kesin. Şimdi şöyle, ülkedeki sorun Cumhurbaşkanı'nın partisiyle bağını koparmadığı ve bunun anayasada yazmadığı değil ki. Anayasada bu yasaklandığı halde kendisi namusu ve şerefi üzerine tarafsız olacağım diye yemin ettiği halde partisinden bağını koparmıyor. Eli devamlı partinin üzerinde, eli devamlı başbakanın ensesinde ve bu bir kriz çıkarıyor. Siz bunu anayasaya yazsanız sorun çözülmez ki. Sorunun çözülebilmesi için Cumhurbaşkanı'nın anayasal sınırlara, kendi sınırları içine çekilmesi, ettiği yemine uygun davranması lazım. Bu ülkede yetmiş milyon kişi bir kişinin yarattığı sorunu çözemez. O, bu sorunu o bir kişi çözecek.
Ama işte bu yüzden belki de ha
Anayasada yazdığı gibi, anayasada yazdığı gibi davransa sorun çıkmaz.
ama bu yüzden bir anayasa değişikliği teklifi öneriyor AK Parti.
Halk e, değişiklik. Tutun ki öyle bir teklif gerçekleşti.
Evet.
Partisiyle bağını koparmaz diye yazacaklarmış.
Evet.
Bugünkü durumu yazacaklar. Bugünkü kriz durumunu tescilleyecekler. Ve bu sorun çözmeyecek. Sadece soruna anayasal bir dayanak koymuş olacaklar sadece. Çözüm Cumhurbaşkanı'nın anayasal sınırlar içinde davranması. Şunu söylemek lazım. Bizim sistemimiz parlamenter sistem. Bu parlamenter sistem Cumhurbaşkanı eliyle aşındırılıyor. Meclis başkanı eliyle aşındırılıyor ve bu parlamenter sistem aşındıkça sorunlar yaşıyoruz. Meşruiyet krizi yaşar mı? Bir cumhurbaşkanı düşünün. Ülkede yedi Haziran'dan itibaren üç yüz elli tane vatandaşımız bombalı saldırılarda. üç yüz yetmiş altı üç yüz sekseni geçti bugün maalesef. Hepsine Allah rahmet eylesin. Şehitlerimiz var. Bu konuyla ilgili bir liderler zirvesine ihtiyaç duyuluyor. Liderler liderler zirvesi diyor. Cumhurbaşkanı liderler zirvesine çağrı yapamayacak durumda. Neden? Tarafsız olmadığını, böyle bir meşruiyeti olmadığını kendi de biliyor.
Cumhurbaşkanı'nın anayasadaki yetkilerine bakalım. Biz zaten bu yetkilerin fazla olduğunu ve bu yetkilerin Kenan Evren'in kendisi için tanıdığı diktatöryel yetkiler olduğunu düşünüyoruz. Anayasada Cumhurbaşkanı'na verilen yetkilerin sınırlandırılması da Türkiye'de demokrasiye katkı sağlar. Şimdi dönün Cumhurbaşkanı'nın anayasal yetkilerine bakın. Rektörleri atacak. Kim atasın? A K P'li Cumhurbaşkanı. Ee, yüksek yargıyı atacak. Yüksek yargının bazı elemanlarının dörtte birini, bazı elemanlarının beşte ikisini seçecek. Kim yapacak? A K P'li Cumhurbaşkanı. Bugün Cumhurbaşkanı'na uygun sistem yaratmaya çalıştıkları için. Bunun yanında başkumandan, yani ülke savaş durumunda başkumandanlık yetkisini birisi kullanacak, partili olmasını. Bizim sistemimiz Cumhurbaşkanı'na kuvvetler arasında bir uyumsuzluk olursa o uyumsuzluğu giderme görevini verir. Bu tarafsız bir kişinin kullanabileceği bir yetki. Bizim sistemimiz Cumhurbaşkanı'nı denge unsuru olarak görür. Bizim sistemimiz yetmiş milyonun vicdanında kendisini temsil eden kişinin tarafsız ve onu da kucaklayan birisi olması gerektiğini ortaya koyar. Bunu yapamayan bir cumhurbaşkanı ülkeyi kutuplaştırıyor zaten. Bunun anayasaya derc edilmesinin hiçbir manası yok. Bugünkü sorunun bizatihi kendisi budur.
Evet.
yetmiş milyonun iradesi bizi buraya yolladı. Biz bu anayasaya uygun davranmasını bekliyoruz.
Evet.
O diyor ki ben uymayacağım, yetmiş milyon bana uysun, anayasayı bana uydurun. Anayasayı sana uydurmamız bugün ülkeye yaşattığın bu kaosu, bu krizi, bugün esnafın kullandığı kredinin faizi artıyorsa, döviz yükseliyorsa, Türkiye'nin dış borcu artıyorsa hepsi bir kişinin ihtirası yüzünden.
Evet.
Sadece ve sadece şunu söylemek gerekir. yirmi üç milyon kişinin oy verdiği bir başbakanı derdest edip alıp pencereden dışarı fırlatan birisi ülkeyi krize sürüklüyor. Şimdi bu krizi derinleştirmek için anayasada değişiklik teklif ediyorlar. Bunun kabul edilmesi mümkün değil. Bütün muhalefet partileri başkanlık sistemine karşı olduklarını açıklamışlardı. Bugün gelinen noktada bu sistemin ambalajını değiştirerek yeniden servis etmeye çalışıyorlar. Bu başkanlık sistemine doğru atılacak kritik bir adımdır. Cum- Partili Cumhurbaşkanına evet diyen muhalefet partisi Cumhuriyete ve anayasal sisteme ihanet etmiş olur.
Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için.